Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve atiyuh innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm kün fid-dünya keenneke garibun ev âbiru sebil. Sadaka Resulullah ve nedaka Habibullah ev kemâ kâl. Bu güzel günün, mübarek cuma gününün bu saatlerinde Allah Celle ve Ala Hazretlerinin davetine icabet ederek Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lissalâti min yevmil cum'a. Ey iman edenler! Cuma günü size nida olunur, ezan okunur. Camiye davet olduğunuz zaman fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'. Allah Celle, Celle Hazretlerinin zikrine alışverişinizi, <clears throat> ticaretinizi bırakarak, bütün işlerinize stop diyerek Allah'ın zikrine camiye koşunuz. Ve bakınız müminler, bunun hitamında Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, yani bu bilirseniz sizin için çok daha hayırlı olur. Bu bilirseniz sizler için çok daha hayırlı olur. Mümin kardeşlerim, o itibarladır ki Cuma gününün bu saati, Cuma günü bu saatler, bugünler ümmeti Muhammed için bayram olarak kılınmıştır. Bunu zaman zaman tekrar ediyorum. Onun için sizlere bu hutbemde hitap ederken bu saatlerde Cenab-ı Allah'ın davetine icabet ederek, evet, burada toplanan çok muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Mevla bakınız ne buyuruyor? İktarabe linnâsi hesabuhum. İnsanların, insanların hesaba çekilecekleri gün yaklaştı. Yaklaştı buyurulmaktadır. Müslüman kardeşlerim, bu hesaba çekilme günü kıyamet günüyle başlar.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bu'istu vel kıyametu hakeza buyurmuş. Ben peygamber olarak gönderildim ve kıyamet de benimle, bakın şu işaretime iki parmağını böyle gibi bu kadar yakındır buyurmuştur. İşte bu ayet-i kerime Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayattayken kendisine gelmiş olduğu ayet-i kerime bir suredir bu. Ama bu surenin başlangıcında öyle buyuruluyor. İnsanların hesap verme zamanı yaklaştı, iktarab, yaklaştı buyuruyor. Ve hum fi gafletin muridun. Fakat onlar gaflet içinde, gaflet içerisinde haktan yüz çeviriyor buyurulmaktadır. Ayet-i kerimede. Gaflet içerisinde. Demek ki uyanık olanlar haktan yüz çevirmiyorlar. Gaflet içerisinde olmayanlar evet haktan yüz çevirmiyorlar. Onlar Cenab-ı Allah kendilerine ne emretmiş ise onu yapıyorlar. Namazlarını kılıyorlar, oruçlarını tutuyorlar. İmkanları varsa, zengin ise hacca gidiyorlar, zekat veriyorlar. Tabi kelime-i şehadette ortak. Fakire de zengine, değil mi? Onu söyleyip onun muktezasına göre de amel etmek, iman etmek gerekmektedir. Müslüman kardeşlerim, tabiatıyla bunlar size her zaman hatırlatılıyor. Çünkü fezekkir, sen hatırlat buyuruyor Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve onun şahsında da bize de böyle buyuruluyor. Çünkü senin hatırlatman insanlara fayda verir diyor. Çünkü insan, insan evet eşittir nisyan. İnsan unutmakla malüldür, illetlidir, hastalıklıdır. Evet, böyle bir hasta, yani böyle bir durumu vardır. Eğer ki unutma olmamış olsaydı öğrenme de olmazdı. O bakımdan unutuyor. Bakınız, memleketimiz, güzel vatanımız birkaç gün önce müthiş bir depremle sarsıldı. Cenab-ı Mevla ümmeti Muhammed'i korusun bu afetlerden, belalardan. Hakikaten, hakikaten içimiz yanıyor. Değil mi? Kavruluyor. Mümin kardeşlerim, onun için orada kaybettiklerimize Cenab-ı Allah merhametiyle muamele eylesin. İman ile oralarda ölenlerin hepsi şehittir. Hepsi şehittir. Yani şehidin hükmünü ben burada size söylemeyeceğim. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri kendine ait olan Yani namaz kılmamış hatası varsa bunların hepsini affedip bağışlıyor. Onun için şehitler peygamberlerden sonra gelen makamlara sahiptir. Cenab-ı Allah bu tip afetlerden korusun. Ve görüyorsunuz ki şu ömrümüzün, ömrümüzün yani dünyaya bağlı oluşumuz bir adeta bir pamuk ipliği gibidir. Bir anda geliyor, bütün varlığını kaybediyoruz. Onun için Müslüman kardeşlerim, bunu derken şunu size hatırlatmak istiyorum. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bize buyurken diyor ki aslında kün fi dünya garibun ev abiru sebil. Dünyada bir garip yolcu imiş. Bir garip gibi yaşa. Bir garip gibi. Ev abiru sebil yahut da bir yolcu imiş gibi yaşa buyurulmaktadır. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, dünyayı imar etmek, çalışmak, çoluğumuz çocuğumuz için, rızkımızın temin, temini çalışmak üzerimize düşen bir görevdir. İlim öğrenmek üzerimize düşen bir görevdir. El ilmu faridatun ala kulli muslimin ve müslime. İlim öğrenmek kadın, erkek herkese farz. Bunlardan tabiatıyla hayatımızda fari olamayız. Yani ne demek? Bunlar bir tarafa atarak yan get yat dinde yoktur. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyamız için, hemen yarın ölecekmişiz gibi de ahiretimiz için çalışmamız gerekmektedir. Yani bu ayetleri bir size okurken, aa, tamam biz madem ki gö- göçeceğiz, ahirete gideceğiz, intikal edeceğiz, öleceğiz, o halde bu dünyada hiçbir şey yapmayalım manasına değildir. Hayrun nas men yenfe'un nas. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurmaktadır. Faydalı olandır. Onun için faydalı da olacağız, çalışacağız, dinimizi yaşayacağız. Evet, İslam'ı kendimizin yaşadığından öte bir de gücümüz yetiyorsa, evet, anlatabiliyorsa, ilmimiz varsa hakkı, hakikati insanlara veya sağımızdaki solumuzdaki olan kişilere, onlara da hatırlatmada bulunmamız icap etmektedir. Onun için ayeti bir daha okuyorum, tercümesini bir daha veriyorum. Yanlış anlaşılmasın. İktarabe linnâsi hisabuhum ve hum fî gafletin muridun.
İnsanların hesaba çekilme zamanları yaklaştı. Fakat onlar gaflet içerisinde yüz çeviriyor. Elhamdülillah. Gaflet içerisinde yüz çeviren kimlerdir? İnanmayanlardır. Müslümanların dışında olanların hepsidir. Ve yani burada bir ayrımcılık meselesi söz konusu değil. Geçmiş olan, hak olan dinlerin hepsi de artık İslam'la son bulmuştur. Bunun için kıyamete yakında hiç başka bir din gelecek değildir. Bu Cenab-ı Allah'ın koyduğu bir kanundur. Bunu ben kendim söylemiyorum. Cenab-ı Mevla söylüyor. Ben sizin dininizi tamamladım ve İslam olarak size din olarak onu seçtim buyuruyor. O bakımdan Müslüman kardeşim, hemen yebtegi gayrel İslami dinen felen yukbele. On, kim ki İslam'dan başka bir din kendisi arayıp bir din seçerse felen yukbele, ondan katiyen bu din kabul edilmeyecektir buyurmaktadır. Mümin kardeşim, onun için sevgili Peygamberimiz de yani buyurduğu gibi dünyayı imar edelim, bir yolcuymuş gibi olalım ama imardan da geri kalmayalım. Bir hadis-i şerifi bu noktaya gelince hatırlatırım devamlı. Kıyamet günü, kıyamet günü kopacak olduğu zaman, yaklaştığı zaman görseniz bile ve fi yedi ehadikum fesile. Bakınız hadisin aynen söylüyorum size. Arapça itibariyle tabi Peygamberimiz Arapça bunları söylemiştir. Arabidir, Arap ve o dili kullan. Kur'an da Arapçadır, değil mi? Evet, buyuruyor ki sizden kıyametin koptuğunu gördüğünüz an, görseniz elinizde bir fidan olsa, yani bir ağaç dikmek için bir fidan olsa, onu kıyameti gördüğünüzde onu dikin diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani kıyamete kadar da hem dinin hem de değil mi dünyanın için çalışacaksın şeklinde bir mesaj veriyor bize sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Müminler ne oluyor? اَلَّذ۪ي حَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah hayatı da ölümü de yarattı. Hanginiz daha iyi, güzel amel yap, yapacağını kontrol etsin diye hem hayatı hem de ölümü yarattı. Niye bize hayat verdi diye biz Rabbul Alemine bir soru, soru soramayız. Bizim böyle bir yetkimiz yok. Yani ona böyle bir sorma gücümüz yok. Niye ölümü yarattı diye böyle bir soru sormaya da gücümüz yok.
Bu nizamı Rabbul Alemin böyle kurmuş. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu ayırt etmesi için. Ama ahiret aleminde evet cennetse cennet, cehennemse cehennem, ebedi ve sonsuzdur. Hiçbirinin sonu yok. Mümin kardeşim, onun için bizi Cenab-ı Mevla yediriyor, içiriyor, doyuruyor, barındırıyor, sıhhat veriyor, afiyet veriyor. E tabi bazen de hastalanıyoruz. Ama mümin kardeşlerim tabi hasta olunca tedavi olmak da mecburiyetindeyiz. Hasta olmamak için ne çare varsa onu da almak mecburiyetindeyiz. Onu da yapmak mecburiyetindeyiz. Yoksa değil mi? Hastalandın artık tedavi görme, doktora gitme ve bu şekilde bir hayat İslam emretmiyor. Öyle yapmış olsa, değil mi bir kimse, hiç yemek yemeyeceğim demiş olsa ve bu şekilde ahdetmiş olsa, değil mi? Ve açlıktan ölse o kişi intihar etmiş olur. Kendi kastını, canına kastetmiş olur ki indallah sorumludur. Allah katında sorumludur. Onun için bize bu emanetler verilmiş. Dolayısıyla biz bu emanetleri yerine getireceğiz. Rabbimiz de bunun için buyuruyor ki sümme letüs'elunne yevme izin anin naim. Sonra da size nimetlerin hepsinden sorgu ve sual olacaktır diye buyurmaktadır. Mümin kardeşlerim, onun için bu hayatımız bizim hani eyahsebul insanu en yutrake suda, İnsanoğlu öyle mi zannediyor ki hayat yaşayışında dünyada başı boş bırakılacak olduğunu mu zannediyor? Bu yer, bu yer, bu gökler, bütün mevcudatın hepsi Cenab-ı Allah'ındır. Bakınız Rabbul Alemin buyuruyor ki la uksimu bi yevmil. Kıyamet gününe yemin ederek söylüyorum ki olacaktır yani. Ve la uksimu bin nefsiller. Bunları geçiyor. Ama fe izâ berikal basar. Göz o gün kıyamet olduğu zaman gözler var ya, göz, basar göz. Gözler o gün korkudan şimşekler çaktığı zaman ve hasefel kamer. Kamer ay. Ay da ışığını kaybettiği zaman. Ve cüme'a şemsu vel kamer. Bak bu olacaktır mümin kardeşler. Bugün değilse yarın. Zamanı gelince olacak. Ve cüme'a şemsu vel kamer. Ayla güneş bir araya toplanacak. Cüme'a toplandığı zaman. Cema'a topladı. Cüme'a top, toplandığı zaman kim topluyor? Cenab-ı Allah. İkisini bir araya böyle getirecek. Şu anda birbirlerine kilometrelerce uzak. Güneş, güneş bize yüz kırk milyon kilometre kadar uzak.
Ay bize biraz daha yakın. Ama ay ile güneş arasındaki mesafeler, onlar da tabii çok birbirlerine uzaktır. Bunları bir araya getirecektir. Böyle bir güç, kuvvet kimdir? Allah'tır. Allah'tır. Ve bu olacak. Bakınız, devam edeyim mi ayet-i kerimeye? Devam edeyim. Mümin kardeşlerim, korkutmak için böyle söylemiyorum. Hatırlatıyorum. Yani Kur'an böyle diyor. Biz okuyoruz ama manasını anlamıyoruz. E biz ne güne duruyoruz? Bunları söylemeyelim. Değil mi? Söyleyelim. Canınız sıkılmasın. Allah merhamet sahibi. Bugün tevbe eder. Dönersek Cenab-ı Mevla bize yer ile gök arası mesafe kadar bile, değil mi, rahmetiyle muamele eder. Ama orayı tamamlayayım. Ve cüme'a şemsu vel kamer. Yekulul insanu yevme izin eynel mefer. Bu olayı gördüğü zaman insanoğlu ne diyecek? Nereye kaçalım? Ha? Var mı bir başka yer? Yok. Yok. Yekulul insan yevme izin eynel mefer. Kella. Cenab-ı Mevla kella. Hayır. Kella asla kata bir la vezer. Hiçbir yere kaçamaz. İlâ rabbike yevme izinil müstakar. Bugün dönüş Rabbinedir. Hesap vereceksin. Ayet-i kerime. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Erhamur Rahimin bizlere rahmetiyle muamele eylesin. O itibarla, o itibarla bize düşen vazife ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Cenab-ı Allah'ın habli metin dediği, yani kopmaz ipi, Kur'an, İslam hepsi içerisinde. İman esas, habli metin, sımsıkı sarılınız. Ve la teferraku, ve sakın ha, sakın ha tefrikaya düşmeyiniz, e, ayrılığa düşmeyin. Tefrikaya düşerseniz ayetin devamında fetefşelu. Siz dağılır gidersiniz, paramparça olursunuz. Esen rüzgarınız, gücünüz esmez olur, kuvvetiniz elden gider. Onun için girmeden millete, bir millete tefrika düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez demiş şairimiz de. Mümin kardeşlerim, bu felaket zamanında hakikaten Müslüman olarak ümmeti Muhammed'in yani gösterdiği felaketler hakikaten çok şayanı takdir bir husustur, takdir edilir husustur. Onun için bu münasebette yine imkan bulduğumuz takdirde yardımlarımızla o felaketzade kardeşlerimize yardımcı olalım. Cenab-ı Mevla, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bizlere bu tür ağır musibetler, belalar vermekten masum mahfuz eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tavzimen li nebi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyi. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bi yevmil kıyam ve la uqsimu bin nefsil levvame. Sadakallahu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûn. Allahümme Ya Rabbel Alemin, din ve din İslam nusratını teyit eyle ya Rabbi. Ve şerefte ruhun iman efendi ve rehber islam azizim olsun eyle ya Rabbi. Tagfir lena Rabbena sahibena. Ümmeti Muhammed. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâh illâ men etallâhe bi kalbin selim.